Sevgili kardeşlerim, herkese merhabalar. Kardeşlerim, yine bir çarşamba günündeyiz. Yine fitness saatinde sizlerle birlikteyiz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Enerjimiz yüksek sevgili kardeşlerim. İnşallah bugün de ağrılarımızı azaltmaya yönelik hareketlerden, egzersizlerden bahsedeceğim size. Geçen hafta bel rahatsızlıklarını, bel ağrılarını azaltmaya yönelik egzersizler paylaşmıştım. Tabii uygulayan kardeşlerimden çok ciddi anlamda çok güzel bir şekilde geri dönüşümler aldım. Gerçekten herkes memnun kalmış, teşekkürlerini sunuyor. Ben de sizlere teşekkür ediyorum sevgili kardeşlerim. Özellikle geri dönüşüm yapan kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü insanın paylaştığının karşı tarafta yanıt bulabilmesi çok güzel bir şey. Yani boşluğa atmıyorsunuz sevgili kardeşlerim. Paylaştığınız bir şeyin karşılığı var ve insanlar bundan fayda görüyor. Bu da çok güzel bir şey. İnsanı çok mutlu eden bir şey sevgili kardeşlerim. Şimdi yine sorulan sorular, gelen mesajlar arasında sırt rahatsızlığı yaşayan, sırt ağrılarından muzdarip olan kardeşlerimiz vardı. Onlar için bugün inşallah güzel bir egzersiz serisi hazırladım. 5 hareket sunacağım onlara ve bu 5 hareketi günde 10-15 dakikanızı ayırarak yaparsanız kronikleşmiş yorgunluğa bağlı, strese bağlı, sabite, hareketsizliğe bağlı sevgili kardeşlerim ağrılarınızdan ciddi anlamda kurtulmuş olursunuz. Bunu özellikle söylüyorum. Çünkü bakın aslında sistem çok kolay. Biz oradaki kasları yoracağız. Oradaki kaslarda, yani sırt kaslarında bir gerginlik oluşturacağız. Çalışacağımız, yapacağımız hareketlerle. Ve daha sonrasındaki bu gerginlik kendini gevşemeye bırakacak. O gevşeme anında da zaten ne yapacaksınız? Rahatlamış olacaksınız sevgili kardeşlerim. Bu kadar kolay bir mantıkla çalışıyor. Bu kadar kolay bir mantıkla aslında egzersiz yapıyoruz. Sadece o bölgeyi çok ciddi anlamda yorup geriyoruz ve gerdikten sonra o gerginlik kendisini gevşemeye bırakınca da rahatlık hissi vücudunuzda meydana geliyor sevgili kardeşlerim. Malum hareketsiz bir yaşam sürüyoruz artık. Şu pandemi süreciyle birlikte daha da hareketsiz bir yaşam sürmeye mecbur kılındık artık. Ne yapıyoruz? Hepimiz masa başında online sistem üzerinden çalışmaya ne yazık ki kendimizi adapte etmiş durumdayız. Bu da uzun süreli bir hareketsizlik demek. Ekran karşısında monoton bir, işte elinizde mouse varsa mouse, gözleriniz ve boynunuz karşıda, sırtınız devamlı sabit, kollarınız, elleriniz devamlı sabit bir yaşam tarzı demek aslında. Düşünün bir saat boyunca böyle kaldığınızı, ki ne bir saati, 2, 3, 4, 5 saat böyle ekran karşısında sabit kalan kardeşlerimiz var. Nasıl bir yerleri ağrımasın sevgili kardeşlerim? Çünkü bu vücut hareketsizliği kaldırmıyor. Bu vücudun sisteminde, işleyişinde hareketli bir yaşam var. Çünkü buna müsait. Siz bu vücudu ne kadar hareketlendirirseniz ağrılarınız da o kadar azalır sevgili kardeşlerim. Ne kadar hareketsizliğe mahkum ederseniz ağrılarınız da o kadar artar sevgili kardeşlerim.
Bu 2 kere 2 4 demek gibi bir şey. Bu kadar açık ve net sevgili kardeşlerim. Bakın özellikle tavsiye ediyorum. Haftada en az 3 kere 4 kere 40 dakikalık bir yürüyüş yapın. Hiçbir şey yapamıyorsanız 40 dakikalık sevgili kardeşlerim haftanın 3 veya 4 günü yürüyüş yapın ve metabolizmanızı hızlandırın. En azından metabolizmanız yavaşlamasın. Hızlansın sevgili kardeşlerim. Bir şekilde en azından o sabit ritmini koruyabilsin. Bunu mutlaka yapın. Ve 1 saat boyunca ekran karşısında duracaksanız 15 dakikada bir kalkın ve gezinin. Muhakkak gezinin. Sabit bir derece şekilde 1 saat durmayın sevgili kardeşlerim. Her 15 dakikada bir 3-5 dakika kalkın, dolaşın, odadan odaya geçin evde çalışıyorsanız oturduğunuz yerden kalkın, zıplayın. Hiç olmadı oynayın sevgili kardeşlerim. Ama sabit bir şekilde durmayın ki en büyük sıkıntısını işte sırt ağrıları olarak özellikle şu omzumuzun arkasındaki üst sırt dediğimiz kısımlarda yaşıyoruz. Devamlı böyle sabit kaldığımız için sevgili kardeşlerim, bir de orta noktada ciddi anlamda ve sırt ağrıları bel ağrılarından da beter sevgili kardeşlerim. Şöyle bir şey sanki oradan deliyormuşsunuz gibi bir his yaşatıyor insana. Sanki biri böyle oradan vuruyormuş gibi bir his, yani sırtınızdan sizi itiyorlarmış, mengeneye sıkıştırıyorlarmış hissini yaşıyorsunuz sevgili kardeşlerim. Çok kötü bir his aslında. Şimdi ne yapacaksınız? Bu hissi ortadan kaldırmak, bu ağrıyı azaltmak egzersizle mümkün. Çünkü biz orayı ne yapacağız? Normal bile isteye egzersizle yoracağız. Oradaki kasları bile isteye gereceğiz. Sımsıkı yapacağız. Onlar gevşemeye başladığı zamanda da o ağrılarınızdan kurtulmuş olacaksınız sevgili kardeşlerim. Bunu sistemli ve bilinçli egzersizlerle yapmış olacağız. Ve böylece sırt ağrılarınızı da azaltmış olacağız sevgili kardeşlerim. Tabii her zaman hatırlatmak durumunda mecburiyetinde hissediyorum kendimi. Bir doktor kontrolünden geçin egzersizleri ve hareketleri yapacaksanız. Hani basit hareketlerde belki sıkıntı olmaz da çok ciddi efor sarf edilecek hareketlerde en azından bir doktor, bir hekim sizi görsün. Desin ki siz egzersiz yapabilirsiniz. Hiçbir sakınca yoktur. Bu yetkiyi, bu güvenilirliği alın ki kendinize rahat bir şekilde hareketleri yapın sevgili kardeşlerim. Şimdi size hareketleri gösteriyorum ve hep birlikte ne yapıyoruz? Egzersizleri yapıyoruz. 15 dakikamızı günde bu egzersizlere ayırıyoruz sevgili kardeşlerim. Hadi bakalım. Sevgili kardeşlerim, birinci hareketimizle başlıyoruz. Kollarımızı yana açıyoruz. Bakın şu şekilde dik duruyoruz. Daha sonrasında ufak tefek dalgalandırma yapıyoruz. Bakın şöyle. Farkındaysanız yukarıya kollarımı kaldırıyorum, aşağıya indiriyorum. Dönme dolap gibi. Tersinden de yapabilirsiniz.
Şöyle. Bakın dönme dolap gibi yukarıya kalkıyor, aşağıya iniyor. Bir de arkadan göstereyim. Bakın yana açtım. Çeviriyorum. Kollarımı çeviriyorum. Omzumu yukarıya kaldırarak, sırtımı geriye doğru gererek bir de tersinden dalgalandırma yapıyorum. Sevgili kardeşlerim, burada şöyle yapalım. 1 dakika boyunca yapalım. 3 set yapalım. Yani 3 dakika bizim için yeterli olacaktır. Yönü fark etmez. Yönünü siz kendiniz ayarlarsınız. 1 dakika boyunca çeviriyoruz. Şu şekilde veya bu şekilde. Ve bunu 3 kere yapıyoruz sevgili kardeşlerim. Şimdi ikinci hareketimizde bakın yan göstereyim, daha kolay olacak. Dik duruyoruz. Kollarımızı karşıya uzatıyoruz ve önden bir şey yakalıyormuşuz gibi uzanıyoruz. Bakın. Ama sadece üst gövdede bakın sırtımız şu anda çalışıyor. Omzumuz çalışıyor, kollarımız çalışıyor. Alıyoruz ve geriye yerine koyuyoruz. Bakın, ileriye itiyorum. Sonra geri çekiyorum. Almaya uzanıyorum. Aldım ve geri çekiyorum. Bakın. Şöyle önden göstereyim. Yakaladım. Geri çekiyorum. Yakaladım. Geri çekiyorum. Bir de arkadan çekim yapalım. Bakın. Karşıya uzattım kolumu. Sadece üst gövde oynuyor. Geri çekiyorum, tuttum. Aldım. Geri çektim. Sevgili kardeşlerim, bu hareketi de 15 çarpı 3 set şeklinde yapabiliriz. 15 tekrar 3 set. Yani 15 defa yapıyoruz. Çarpı 3 yapıyoruz sevgili kardeşler. Üçüncü hareketimiz de bakın yine şu şekilde kollarımızı öne doğru uzattık. Yumruk yaptık. Bakın açabildiğiniz kadar geniş açın. Zaten sırtınızı arkada gereceksiniz. Bakın yandan göstereyim. Şu şekilde. Biraz arkayı çektiğinizde bekletebilirsiniz. Bakın şu anda sırtınızın gerildiğini göreceksiniz. Bakın burada gerin biraz.
Bunu da yine sevgili kardeşlerim 15 tekrar 3 set şeklinde yapın, yeterli olur sevgili kardeşlerim. Dördüncü hareketimiz, bakın elinize bir tane şişe alın. Bu normal pet şişe de olabilir. Herhangi başka bir şey de olabilir. Bununla 8 çizeceğiz sevgili kardeşlerim. Normal 8 yazacağız. Kolumuzu karşıya uzatıyoruz. Bakın. Bakın 8 yapıyorum. Arkada da zaten yanma oluyor. Yine diğer tarafa. Çok güzel. Yine buradan da göstereyim bakın. Şöyle. Arkadan da zaten hareketlenmeyi göreceksiniz sevgili kardeşlerim. Yine bakın. Buradan göstereyim. 8 yaptıkça arkadaki sırt kaslarımız da hareketlenecek. Her yaptığınız 8 bir tekrar sevgili kardeşlerim. 15 tekrar yapın. 15 kere 8 yapın. Yani 8 çizin. Çarpı 3 yapın sevgili kardeşlerim. Bu da yeterli olacaktır. Daha sonrasında 5. hareketimiz şu şekilde yine dik duruyoruz. Ve kollarımızı yukarıya kaldırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de arkadan göstereyim bakın. 1, 2, 3, 4, 5. Bu şekilde yine 15 çarpı 3 tekrar yeterli olacaktır sevgili kardeşlerim. En sonunda da şöyle şu hareketle taçlandırabiliriz. Bakın birazcık eğiliyoruz. Hafif bir eğilme olacak. Elimizde bir havlu da olabilir veya boş da olabilir. Şu şekilde yukarıya çekin. Bakın birazcık eğiliyoruz. Sadece yukarıya çekiyoruz sevgili kardeşlerim. Şöyle arkadan göstereyim.
Yine bu hareketin yerine şunu da yapabiliriz. Bakın, hızlı tempoyla yine sırt kaslarımız çalışıyor. Yani onu yapamazsanız bunu yapın. Şöyle yine arkadan göstereyim. Hani koşuyormuşsunuz gibi. Yine sırt kaslarımız aktive olmuş olacak sevgili kardeşlerim bu hareketi yapınca. Yine 15 çarpı 3 şeklinde ilk gösterdiğimi yapabilirsiniz. Şu hareketi de 1 dakika boyunca yaparsınız. Çarpı 3 yaparsınız. Yani 3 dakikada bu hareketi yaparsınız sevgili kardeşlerim. Bu egzersizler sırt ağrılarınızı, özellikle üst sırt dediğimiz ağrılarınızı sevgili kardeşlerim, omzun arkasındaki ağrılarınızı azaltmış olacaktır. İnşallah geri dönüşlerinizi de bekliyorum. Yapın, uygulayın. Günde 15 dakikanızı sağlık için lütfen ama lütfen ayırın sevgili kardeşlerim. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve arkadaşlarınızı davet etmeyi unutmayın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Egzersizde kalın.